Bu video Platon'un adalet anlayışı ve demokrasi eleştirisine açılan kapı, bir giriş bölümü. Bugün zemini kuruyoruz. Kavramları yerli yerine koyup gölgelerden sahici sorulara çıkıyoruz. Önümüzdeki videoda daha derinlemesine analiz yapacağız. Ruh şehir eşleşmesi, filozof kralın gerekçesi ve özgürlüğün tiranlığa dönüşme ihtimali. Hadi başlayalım. Platon'a göre adalet, ideal bir devlette her bireyin kendi görevini yapması ve başkasının işine karışmaması durumudur. Platon, devleti üç sınıfa ayırır: Yöneticiler, savaşçılar ve üreticiler. Adalet, her sınıfın kendi görevinin gerektirdiği işleri yapması ve diğer sınıfların işine karışmaması ile sağlanır. Böylece toplumda bir uyum ve düzen tesis edilir. Platon'un anlayışında adalet aynı zamanda insan ruhundaki bölümler arası uyuma da işaret eder. Ruhun bilgelik, cesaret ve ölçülülük gibi erdemlere sahip bölümlerinin uyum içinde olmasıdır. Uyum bozulursa düzen çözülür. Platon'a göre demokrasi, özgürlüğün en parlak ama en kaygan halidir. Demokrasi, özgürlüğü kutsar ama herkes her şeyi isterse dümen boşta kalır ve söz ustaları gemiyi alkışlarla kayalığa sürüklerler. Çözüm diye filozof kralı önerir. İdeaları bilen, iyinin ışığında eğitilmiş yöneticiler. Mağara alegorisi tam da bunun içindir. Gölgeler cazip, hakikat rahatsız edicidir. Peki ya bugün? Uzmanlık olmadan siyaset kör, halk iradesi olmadan da meşruiyet yoktur. O yüzden sorulması gereken soru şu olmalıdır. Bilgiyi nasıl hesap verebilir kılarız? Liyakati nasıl sandıkla barıştırabiliriz? Demokrasiyi kurtarmak, bilgiyi kutsamaktan değil, bilgiyi sorumluluğa bağlamaktan geçer. Bugünün demagojisine karşı veriye dayalı tartışma, şeffaf kurum ve etik eğitim şart. Sen ne dersin? Platon'un reçetesi bizi kurtarır mı, yoksa gölgeleri yönetmekle yetiniyor muyuz? Hazır mısın? Düşün, sorgula, yeniden kur. Çünkü kavga başladı. Abone ol, tartışmaya katıl.